En düşük memur maaşı yirmi iki bin T L'yi bulacak, sözünü içeren torba yasa teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeleri tamamlanmıştır. Komisyon görüşmelerinde sadece emeklilere önümüzdeki altı ay için verilecek zam oranının yüzde on yedi virgül elli beşten yüzde yirmi beşe çıkarılması yönünde bir değişiklik yapılmıştır. Diğer maddelerinde hiçbir değişiklik yapılmayan söz konusu torba yasa teklifin on bir Temmuz iki bin yirmi üç Salı günü yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanması beklenmektedir. Öte yandan bir virgül bir trilyon Türk Lirası ile iki bin yirmi üç bütçesinin üçte birine denk gelen, tüm giderlerin halkın omuzlarına yıkılan katma değer vergisi, gelir vergisi, Ö T V, M T V gibi vergilerle ve harçlarla karşılanmasını içeren ek bütçe yasa teklifi de yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye başlanacaktır. En düşük memur maaşı yirmi iki bin T L'yi bulacak, sözünü içeren torba yasa teklifinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul sürecinde bir değişiklik yapılamazsa, tüm kamu emekçilerinin maaşlarının enflasyon farkı artı, toplu sözleşme artışı toplamı olan yüzde on yedi virgül elli beş oranında artırılması ardından buna seyyanen sekiz bin yetmiş yedi Türk Lirası eklenmesi ile sonuçlanacaktır. sekiz bin yetmiş yedi Türk Lirası lik artış taban aylık katsayısı artışı yoluyla değil, tüm kamu emekçilerine seyyanen yapıldığı için dokuz yüz seksen beş Türk Lirası çalışmayan eş yardımı ve iki çocuk üzerinden üç yüz yirmi beş Türk Lirası çocuk yardımıyla en düşük on bir bin sekiz yüz Türk Lirası olan en düşük maaşı alan kamu emekçisinin eline yirmi iki bin Türk Lirası geçse de gerçekte bu emekçinin kök maaşı on üç bin sekiz yüz yetmiş Türk Lirası olacaktır. Dolayısıyla bundan sonraki dönemlerde maaş zammı yirmi iki bin Türk Lirası üzerinden değil, on üç bin sekiz yüz yetmiş Türk Lirası üzerinden yapılacaktır. Yine sekiz bin yetmiş yedi Türk Lirası seyyanen artış mevcutta ödenmekte olan aylık, tazminat, ödenek, ikramiye, ek ödeme, döner sermaye payı, çalışmayan eş yardımı, çocuk yardımı, toplu sözleşme ikramiyesi gibi pek çok unsurun hesabında dikkate alınmayacaktır. Yaşanan gerçek altı aylık enflasyonun yüzde elliyi aştığı koşullarda iki virgül beş milyon kamu emekçisi başta olmak üzere tüm emeklilerin maaşlarında sadece yüzde yirmi beş oranında bir artış yapılacaktır. sekiz bin yetmiş yedi Türk Lirası tutarındaki seyyanen artış ise TÜİK sahte enflasyon rakamları açıklamaya devam ettikçe, adaletsiz gelir vergisi dilimleri sürdükçe, ek bütçenin tüm yükü yine bizlere yıkıldıkça bir iki ay içinde buharlaşacaktır. Sonuç olarak tüm kamu emekçilerinin maaşlarının en düşük kamu emekçisi maaşına yaklaştıran, başta emekliler olmak üzere tüm emekçileri sefalette eşitleyen bir tablo ortaya çıkacaktır.
Üstelik hile yolu ile alabildiğine sınırlanan maaş artışlarının maliyeti de katma değer vergisi oranlarının yükseltilmesi, M T V'nin iki katına çıkarılması, banka ve sigorta muameleleri vergisinin B S M V beş puan artırılarak yüzde on beşe çıkarılması, yurt dışından getirilen telefon harcının artış ile altı virgül sıfır doksan bir T L'den yirmi bin T L'ye çıkarılması gibi tek taraflı vergi salma politikaları ile yine emekçiler ve halka yıkılmaktadır. on bir Temmuz iki bin yirmi üç Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelecek olan ek bütçe yasa tasarısı ise deyim yerinde ise turpun büyüğünün heybede olduğunu göstermektedir. Çünkü iki bin yirmi üç bütçesini yaklaşık üçte bir oranında artıran yasa teklifi ile emeğiyle geçinen tüm kesimlerin yükü dolaylı vergilerde katma değer vergisi, Ö T V ve gelir vergisinde yapılan fahiş artışlarla daha da artırılmakta, kaşıkla verilen kepçe ile geri alınmaktadır. Tüm bu nedenlerle hem halkın ve emekçilerin bütçe hakkını yok sayan ek bütçe yasa teklifine hem de kamu emekçilerini ve emeklileri daha fazla sefalete iten torba yasa teklifine ilişkin itirazlarımızı, insancı yaşamaya yetecek ücret, güvenceli iş, güvenli gelecek talebimizi yineliyoruz. İktidarın tek taraflı belirlemeleri ile emekçileri, halkı yok sayan politikalarına karşı KESK bütünselliğinde, Trabzon KESK Şubeler Platformu olarak mücadelemiz sonuna kadar sürecektir. Bugün değilse ne zaman on bir Temmuz iki bin yirmi üç Salı günü, saat on yedi otuzda Trabzon Meydan Parkı'nda hep birlikte seslenelim. Şu ana kadar refahı kimle paylaştıysan getirdiğin sefaleti de onunla paylaş, sefalet düzenini bizim omuzlarımıza yüklemene izin vermeyeceğiz.